Vermedi.
Yani Nazlı sen altı atana kadar ben üç piyonu da içeri yerleştireceğim.
Ver. Hı. İki attım. Leyla evet seni başlangıç noktasına alayım.
Ya olsun. Benim bir piyonum daha var dışarıda.
Ne yapıyorsun? Kızma birader oynuyoruz Kıvılcım.
Ha, de sınır tanımıyoruz diyorsunuz yani. Ne anlıyorsunuz bu saçma sapan oyunlardan?
Kıvılcım sana ne? Biz belki eğleniyoruz burada.
Evet. Üstelik eğer kibarca sorabilirsen belki seni de aramıza alabiliriz.
Aman kalsın.
Oyunu verdiğin için teşekkürler.
Yaşasın dört attım.
Kim demiş oyunu size verdiğimi? Ha? Kim demiş?
Ya Kıvılcım ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Oyunumu geri alıyorum canım. Gıcık mısın sen ya?
Değilim.
Üf.
No, neden selam vermiyorsun?
Niye ben verecekmişim? Önce sen niye selam vermiyorsun?
Bana selam vermeyeni ben ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın ha?
Şimdi görürsün sen selam vermiyorsun ha?
Yaşasın kavga, yaşasın kavga eden insanlar. <laughs> Somurtkanlık taşı tahmin ettiğimden çok daha fazla işe yarıyormuş. Bakalım burada neler oluyor.
Ben mi yoksa bu kedi mi? Karar ver Sevgi.
Tabii ki bu kedi.
Biliyordum böyle bir tercih yapacağını. İyi ki babanın teklifini kabul etmişim.
Babamın teklifimi ne teklif etti ki sana?
Kızımdan ayrılırsan sana bir gofret vereceğim dedi. Ben de kabul ettim.
Alçak demek bir gofrete ha?
Biraz pahalıya gittin canım. Bir sakıza da olsa kabul ederdim.
Pislik nefret ediyorum senden. Allah kahretsin seni Allah kahretsin.
Aferin. Artık saygı yok, hoşgörü yok, sevgi yok. Kavgaya devam. <laughs> Bu haftanın birincisi kesinlikle ben olacağım.
Hani madem eğlenceli bir şey ben de eğlenirim değil mi? Bak şimdi kırmızıların yerine atıyorum. Üç. Bir, iki, üç. Şimdi mavilerin yerine. Yine üç geldi. Bir, iki, üç. Çok eğleniyorum demek isterdim ama yani hiç eğlenceli falan değil ki. Hiç eğleniyor anlamıyorum ha. Bunlar niye gülüşüp duruyorlar yine? Oyuncaklarımdan birini mi çaldılar acaba ya? Gösteririm onları şimdi.
Kim görmüş yazdınız mı?
Yazdık.
Tamam değiştirelim o zaman.
Şimdi ne demiş yazıyoruz değil mi?
Evet. Değil mi? Bitti.
Evet.
O zaman ben başlıyorum.
Kim?
Barack Obama.
Nerede?
Fenerbahçe stadında.
Kiminle?
Alamet Hoca'yla.
Ne yapmış?
Fal bakmış.
Kim görmüş?
Hadise görmüş.
Peki ne demiş?
Çok fena rencide ederim demiş.
Verin çabuk oyunumu.
Ne oyunu ya?
Benden aldığınız oyunu çaldınız.
Kıvılcım biz senden oyun falan çalmadık.
Çaldınız ya. Niye kıkır kıkır gülüyorsunuz o zaman?
Çünkü kim nerede kiminle ne yapmış oynuyoruz.
Çok eğlenceli bir oyun.
Evet üstelik parayla da satılmıyor.
Ne oldu Kıvılcım şaşırdın mı?
Ne o Kıvılcım? Yoksa eğlenmek için önemli olanın oyun değil arkadaşlarının olup olmaması olduğunu bilmiyor musun?
Bence tamamen oyunu çok saçma yani.
Kıvılcım istersen sen de bizimle oyna.
Ay ben oynamam tamam mı?
İyi sen bilirsin.
<laughs> Ama çok ısrar ettiniz. Ben gelip oynarım o zaman sizle. Anlatın bana bakayım şimdi bu oyun nasıl oynanıyor.
Bak buradaki soruların cevabını yazıyorsun sonra katlayıp yanındakine veriyorsun.
Ee, kolaymış bu ya. Dur yazacağım ya.
Kalemimi versene. Al. Hadi Nazlı şimdi seninkini oku.
Okuyorum.
Hadi hadi.
Britney Spears. Bizim okulun kızlar tuvaletinde. Zülfikar abiyle.
Zülfikar'la.
Halay çekmiş. Ee, Sagopa Kajmer görmüş.
Ne demiş?
Tel tel su içme demiş.
<laughs> Tamam tamam şimdi sıra bende. İyi dinleyin. Ozan'la Kıvılcım.
Ee?
<laughs> Kumsalda.
Hmm.
Elle tutuşup romantik dakikalar geçirmişler.
Allah Allah.
Nereden bildin? Selin de bunları görmüş demiş ki Allah Allah bu Ozan'la Kıvılcım birbirine ne kadar yakışıyorlar demiş.
Çok sinirsin Kıvılcım ya. Orada öyle bir şey yazmadığını biliyorsun. Niye söylüyorsun ki?
Haberde yazıyor ama ne yapayım?
Kıvılcım, bunu sana kaç defa söylemek zorundayım. Rüyanda görürsün.
Ya boş ver. Yani Kıvılcım'ın dediklerinin olma ihtimali Zülfikar abinin Britney Spears'e halay çekme ihtimaliyle aynı değil mi?
Ama çok komik oldu yani. Bırak ben küstüm daha da oynamam yani.
Önüne baksana.
Yavaş ya.
Kızlar yemek hazır hadi gelmiyor musunuz?
Tamam geliyoruz Müstesna teyze.
Yemekte ne var?
İstediğiniz kişi.
Yemekte ne var? Elinin körü var. Menü mü getireceğiz bir de? Ne yaptıksa onu yiyeceksin işte. Hadi çabuk ol.
Ya kızlar baksanıza. Müstesna teyzenin siniri hala geçmemiş.
Biz fark etmeden bir şey mi yaptık?
Neyse onunla da artık yemekten sonra konuşuruz. Hadi şimdi ellerimizi yıkayalım.
Benim ellerimi yıkamama gerek yok. Benimkiler zaten temiz.
Nazlı.
Ya temiz bak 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 bak.
Ya Müstesna teyze neden sinirli? Acaba Aslı yenge onu rencide mi etti?
Olabilir.
Ya ne bekliyorsun arkamda? Üf, hadi yıka ellerini çabuk ol.
Üf, Çekilsene oradan ya.
Ne sen çekil.
Çekil.